Of. Ay. Sabah olmuş. Şu kızları uyandırayım. Ben uyandırmazsam hiç kimse uyandırmayacak. Önce bir ayakkabılarımı giymem lazım ama tabii ki. Evet. Ayakkabılarımızı giydik. Şimdi uyandırma vakti. Ay şunlara bak, mışıl mışıl uyuyorlar. İnsan bunları uyandırmaya kıyamaz ki. Neyse uyandıracağız. Yapmaları gereken şeyler var. Hepsini ben yapacak değilim ya. Dört tane görev sonuçta koskoca. Yani benim de görevim var. O zaman uyandırma zamanı. Heyo. <laughs> Uyandırma şeklim de bir harika yalnız. Chrissy, Sena. Hadi uyanma vakti. Bakın sabah saat on bir oldu. Hatta öğlen olacak birkaç, birkaç saat sonra. Hadi. Hadi Chrissy, bari sen uyan. Heh. Of, sabahın köründe ne uyandırıyorsun beni Poli ya. Poli, Chrissy, sabahın körü dediğin saat on bir alt tarafı. Al, uyandık da ne oldu sanki? Ne mi oldu? Sen daha havuza da gireceksin, havuzu temizleyeceksin. Neyse bana en azından eğlenceli bir iş düştü. Tamam o zaman ben bir e, banyoya gidiyorum. Banyoya gittikten sonra da hallederim havuzu, tamam mı Poli'cim? Tamam Chrissy'cim. O zaman ben banyoya gideceğim. Bay bay. Tamamdır. Hadi Sena, sen de uyan. Sena. Sena uyan. Uyanmıyorlar ya. Uyanmıyorlar ya. Ben de gidip Layla ve Sude'yi uyandırayım bari. Sudeciğim, hadi bakalım. Ne uykucuymuşsunuz siz ya. Sude, Layla. Hadi uyanma vakti. Hey. Oho, yapılacak işler var. Of. Layla, hadi sen uyan. Tamam tamam. O işte. Kalktım, ne bağırıyorsun sabahın köründe? Herkes de sabahın köründe takmış. Yavrum sabah değil, öğlen oldu öğlen. Ay tamam, öğlenin köründe ya da ne fark eder. Banyo dolu mu? Evet dolu. Ya bari bari bari, bari banyo boşalınca uyandırsaydın. Şimdi ne yapayım? Of. Of Layla of.
Ay. Ben çıktım. Heh, bak banyo da boşaldı. Hadi. Ben üstümde şey yapıp çıkartıp havuza giriyorum Policim. Hey, sabahın köründe ne havuzu ya? Yavrum havuzu temizleyeceğim. Ha, ok. Ok. Tamam, ben de tuvalete gidiyorum o zaman. Bay bay. Bay bay. Ay bir sene hala bir sene hala şu uyanamadı ya. Hadi. Dur, Sena'yı tekrar uyandırmayı deneyeyim. Sena, Sena. Hadi bak on bir oldu saat. Hadi on iki olacak şimdi. Hadi. Of tamam ya Poli. Ne şey yaptın ya. Ah kalktık. Oldu mu istediğin? Ne oldu şimdi kalktığımda? Ne yapacağım yani kalkıp? Tabii canım, köpeklerin şeyini kim verecek? Köpeklerin diyorum. Kedi ve köpeklerin köpeğin şeyini kim verecek acaba mamasını? Üf, onun için mi uyandırdım? Bir sabah da sen verseydin ne olurdu sanki ya? Biraz uyuyordum dünyanın en tatlı bölümünde. Hadi hadi. Of tamam. Çocuklar. Sen onlara bakana kadar ben de Sude'yi uyandırayım. Sude. Kız Sude, bir tek sen kaldın. Hadi uyan. Sude. <laughs> Tamam uyanıyorum. Ay. Uf, her yerim ağrıyor. Her yerim. Hiçbir iş yapasım yok bugün Poli, biliyor musun? Yemezler. Ye ya da yeme Poli. Benim her yerim ağrıyor bugün. Ya şu Layla da bir çıkmak bilmedi arkadaş. Ne şeymiş ya. Layla'dan sonra ben gireceğim. Layla'dan sonra ben gireceğim. Ay gir Allah Allah. Ben hepinizden önce uyandım ve girdim. Merak etmeyin. Ha, bekleyelim böyle. Ben havuza giriyorum. Oh, biraz oturayım sonra işime bakarım. Bu hayvanlar uyanmak bilmiyorlar. Çok uykucular. Aa, acaba bana, acaba senin gibi olabilir mi? Ya üf, Poli ya. Heyo benekli.
Layla, ne yapıyorsun içeride acaba? Geliyorum şimdi. Hadi hayırlısı. Heh, benekliyi çıkarmayı başarmışsın bakıyorum da. Of, hadi yürü benekli, yürü. Yürü. Mama bu tarafta oğlum, hadi. Bak bu tavşan düşmüş. Kim düşürdü bu tavşanı? Yürü yürü yürü. Dur şunu aşağı indireyim, bekle. Hop. Hop. Buyurunuz. Yalnız bu kız da bir çıkmak bilmedi ya. Of. Devam edecek.